Kostok ya, Aleyna nerede kaldı?
Ya ne bileyim ya, bizi buraya çağırdı arabaları temizleyeceğiz diye ortalıkta yok ya. Bıktım bunun, hep seferinde böyle yapıyor ya.
<laughs> Arkadaşlar
Ne oluyor ya?
Hı?
onları çoktan çağırdım ama benim burada olduğumu görmediler.
Ne?
Asla şunlara bak, oturmuşlar beni bekliyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bir sinek mi vız? Bir sinek mi vızlıyor?
Sana su fışkırtacağım
Aha.
Evet sensin.
Aleyna. Sürekli geç kalıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar sadece şaka yapmak istemiştim ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Çok komik.
Hop.
Ne kadar az suyunuz var ya.
<laughs>
Şimdi benim proje ödevim biliyorsunuz çevre temizliği, tamam mı? Ben de böyle bir tane terk edilmiş
Evet.
Hı.
arabaların olduğu bir yer buldum. Beraber burayı temizleyeceğiz. Ben de proje ödevimi tamamlayacağım.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ben bu kamyonu istiyorum,
Tamam.
Anlaştık.
kırmızı.
Herkes temizlesin.
Bir, bir dakika.
Durun.
He, hep beraber aynı yeri temizleyelim.
Evet evet şu küçük arabadan başlayalım.
Ben hemen su toplayayım şuradan.
Oradan su toplanıyor mu ya? Benim suyum bitmek üzere.
Evet.
Bakayım. Suyum çok az kaldı. Temizle Ece, temizle temizle.
Hop.
Oo, bu arabaları da leş gibi etmişler arkadaş.
Aha.
Değil mi? Bayağı bir temizlendi.
Evet.
Aa
Ana.
Ben de, ben
suyum bitti.
Suyun bitti. Okyan, ok, okyanusa gidin diyor.
de hemen şöyle.
Koşun koşun.
Ana okyanustan dolduracağız. Ben iyice bir basayım da dur. İyice kalmasın. Bakayım. Aha gerçekten iyi diyor ama ucunda biraz var gibi görünüyor arkadaşlar dibinde.
Evet.
Okyanusa gidelim. Ne yapıyoruz?
Dibinden gelmiyor herhalde.
Be, benimkisi tuvaletini yapıyormuş gibi hareketler yapıyor.
<laughs> Dolduruyorum, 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 dolduruyorum tankım arkadaşlar.
Benimkisi de.
Valla bu proje ödev için buranın tamamını temizlememiz gerekiyor. Haberiniz olsun.
Aynı yere aynı yere sıkmayalım arkadaşlar.
Boşu boşuna evet harcamayın. Şöyle.
Bu araba bitti sanki.
Yok ya daha iyice clean demedi. Görüyorum ben. Ha? Şöyle temiz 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 temiz.
He, herkes de farklı mı?
Gerçekten mi?
Hayır ya.
Evet.
Öyle değildir ya. Heh.
Siz neden ben de boş yerleri, temiz yerleri temizliyorsunuz?
He, o zaman herkes de farklıdır. Arkadaşlar bakın foşur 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 çok temiz ettim. Yusuf buraya çıktı. Ben de çıkayım bari. Ee, tamam.
Orayı ben yapmıştım Aleyna.
Bence herkesin kendi şeyi arkadaşlar. Anam tankım
Bak bak bana
Hmm.
bitti gene.
bak.
Yine bitti. Ne kadar çok bitiyor.
Bak bak bak. Ben, benimkisi sanki e, denize şey yapıyormuş gibi.
Bir dakika buy diyeyim. Ana Infinity Tank kaç Robux? Ne? yedi yüz doksan dokuz Robux diyor Yusuf. Aa, ama bir
Yohannes.
Al, al anne, olur olur.
şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Değer.
Şey de e, var. E, başka paralarla şimdi para biriktiriyoruz. Bakın üç yüz beş param var benim sol tarafta. Oradaki paralarla da tank satın alabiliyoruz.
Yani daha fazla şey olan, daha fazla su tutan.
Hmm.
Evet. Bence çok iyi olacak. Şurası pis kalmış. Şöyle. Heh.
E bu araba temizlendi mi?
Hop.
Benimkisi neredeyse temizlendi. Ece seninki ne durumda?
Benimki de neredeyse tertemiz
Bu bir tane oraya çok benziyor arkadaşlar.
Mis gibi ettik arkadaşlar.
oldu.
Öğretmen hem proje ödevimin şeyinden bana yüz verecek hem de doğaya çok işi. Aha benimkisi şey oldu. Vıcırt dedi. Temizlendi yani.
Ben her tarafını
Oh.
Yalnız bu oyunun Roblox olmayan hali de var.
temizledim.
O da çok iyi.
Gerçekten mi? Aha o zaman senin kanalında oynayalım mı onu?
Aynen, aynısı neredeyse.
Ne dersin?
Olur.
Ana bence de oynayalım.
Çok güzel olur.
Eğlenceli olur temizleme.
Ya ben her tarafı temizledim. Bana hiçbir şey demedi.
Bana da demedi Tuba.
Vallahi bende böyle şey oldu. Sanki böyle temizleyince ring eder ya. Öyle bir şey etti. Ah gene bitti suyum. beş yüz seksen sekiz param var arkadaşlar. Biraz daha biriktirmem gerekiyor. Kostok'a bakın. Kostok.
Hmm, öyle bir şey alsam bir K istiyor bir tanesi için.
Şş, bana bak Kostok.
Wow.
Çok mutsuz görüyorum seni. Suratın böyle bir acayip çirkin görünüyor. Ne oldu? Yardım etmek zoruna mı gitti?
Aman.
<chuckles>
<laughs> Ama bir şey diyeceğim arkadaşım. Şey çok önemli bir şeydir ya. Aha dolmuyor. Biraz daha geriye mi gitsem? Vıttı vıttı.
En detaylı yerlerini temizlemek gerekiyor. Bu kadarmış yani.
Ama gerçekten arkadaşlar yani siz de çevrenizde kirli bir yer gördüğünüz zaman temizleyin. Çok iyi bir şeydir bu. Kostok gibi suratınızı asmayın. Ee,
Ya ben arabamı temizledim ama olmadı benimkisi ya.
he, ondan suratını asıyorsun sen. Ee, şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Evet biliyorsun. Temizlik
Oh.
Ben her tarafımı bıcırt bıcırt yaptım.
benim kırmızı çizgim.
İyi. Çok güzel. Aa, ikinci tarafa beş Robux diyor. beş Robux'unuz varsa ikinci bölüme de geçelim. Ee, ee. Vallahi çok güzel temizledim arabalar arkadaşlar. Bakar mısınız? Gıcır gıcır oldu arabalar. Ben gıcır gıcır yaptım. Siz?
Kaç tanesini yaptın?
Ben de gıcır gıcır.
Ben mükemmel yaptım.
Ben iki tane şu kocaman şeyi yaptım ama bir tane de. Bak bakar mısın?
Hmm.
Ee, bitti gene ya.
Ay bu arada o kadar rahatlatıcı bir oyun ki şu anda ve temizlerken.
Hemen öbürünü satın almam lazım. Evet. Şey gibi A S M R gibi. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, niye dolmuyor bu ya?
Böyle camı falan silerken böyle.
Lıkkıdı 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 lıkkıdı. Çok güzel doluyor ya.
Ya ben her tarafını clean yaptım. Bana yok bu olmadı, yok bu olmadı diyor.
Kaç clean'iniz var? Benim üç yüz doksan beş clean'im var. Efe'ninki beş yüz olmuş.
iki yüz otuz sekiz.
Yuh ya Efe nasıl öyle beş yüz beş yüz yaptın?
Hop.
Ee, oh mis gibi ettim arkadaş. Ambulans mıdır nedir? Leş gibi olmuş.
Ya.
Kim bıraktı bunu böyle leş gibi, böyle pis pis?
Oyunu bildiğim piksel piksel yapmışlar bakın. Piksel piksel temizliyoruz.
Oo. Vallahi ben şöyle uzaktan ateş ediyorum. Güzel temizliyor. Tepesine çıkacağım şimdi. Şöyle. Hı. Suyumu dikkatli kullanmam lazım aslında ama.
Orası da bitti.
Oh! Tertemiz oldu be. Harika. Koskoca arabayı temizledim.
Su tabancasıyla temizliyoruz, fark ettiniz mi?
Ee. Oh doldu. Aa benim bin param oldu. Bin paranız oldu mu? Para.
Benim
Benim de bir param var.
Yok.
Tamam.
bin beş yüz elli beş milyon.
Şimdi buy var ya şey tanka tıklayın şeye satın almaya. Aa bin tane Robux bin para. Buradaki parayla alınmıyor mu bu ya? Aldım. Aldım. Oh be. Siz de aldınız mı?
Ne aldın?
Tank.
Nasıl aldın?
Şimdi satın alma var ya suyun altında satın al yazıyor. Dur sizin için de Türkçe yapayım.
He.
Ha, ben de aldım.
Satın ala tıklayın. Orada e, bin paraya yenisi var. Gördünüz mü?
Hani?
Ya Allah'ım yarabbim ya. Almıştır kesin ya bu. Beni oyalıyor. Şey olmayayım diye.
Hani?
Kesinlikle beni oyalıyor arkadaşlar. Orçun bak bakayım almış mı Kostok?
Ya Sen baksana.
Almış almış.
Almışsın işte. Bir, öbür bir sonraki kaç para? dört bin çift tank.
Ha.
Çift tank dört binmiş.
Hani?
Üf yuh.
Hani? Hani?
Ya Yusuf!
<laughs>
Allah'ım ya.
<laughs> Hani?
Heh, doldurdum tankımı. Gidiyorum. Bitirdiniz mi buraları?
Bir bir öküz bir öküz mü geldi?
Ne durumda? Siz bitirdiniz mi? Ağladı. Aa, dedi. Heh. Burada kalmış mı? Aa, tepesini unutmuşum bunun. Şöyle.
Ben yaptım orayı. Oh.
Şöyle tepesini unutmuşum.
Ben ben çöpü bile ben çöpü bile yıkadım.
Ben de çöpü falan.
An Anne sen yıkarken çok komik gözüküyorsun.
Aha bu gıcırt etti. Gerçekten mi?
Evet.
Ee, ee, çöp de.
Ben de gıcırt etmiyor ama.
Şöyle.
Şöyle böyle, öyle şöyle.
O vallahi güzel temizledik ha. Benim proje ödevinden ben kesin yüz alacağım. En son buranın fotoğraflarını çekeceğim, tamam mı? Proje ödevine ekleyeceğim.
Öncesi sonrası yaptın değil mi?
Evet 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 evet. Ondan sonra aha temizlendi diyor. Abi şurası biraz kalmış ama. Sonra Yusuf. Ondan sonra öğretmene vereceğim.
Hı.
Diyeceğim ki bakın diyeceğim öğretmenim diyeceğim. Ben ne kadar hem doğaya iyi bir şey yaptım hem de ödevim için. Oo, kesin yüz almam lazım bundan. Şöyle şuraları da. Bakayım arkasında kalmış mı?
Aa, bir şey açtım ben.
Oo.
Aha.
Hop gidiyorum suyumu doldurmaya.
Ha.
Ece'ye bak, uzaktan sıkıyor.
Ne açtın sen?
<chuckles>
Ne açtın?
<laughs>
yüz kırk dokuz.
Büyük ihtimal her şey bir şey diyeceğim. Büyük ihtimal her şey bitince e, yüzde böyle her şeyi temizleyince bin diyecek bize.
Kuluk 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 kuluk.
Bin tane temizleme yaptı diyecek.
Işınlan. Bence ışınlan dediğine göre başka bir yere de gideceğiz. Baksanıza. Bak yeniden doğum var, ışınlan var. Gördünüz mü? Burayı bitirelim.
Evet.
Gördüm.
Burayı bitirelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle uzaktan bir de uzaktan ateş ederseniz daha çok alana şey yapıyor. Uzaktan yapın. Tamam mı?
Hı.
Harbiden mi?
Evet, uzaktan yapın. Ee, o polis arabasını temizliyorum ben.
Of
Tamam ben
Birinizinki bitti.
bye.
bitirdim.
Evet.
Heh.
Bir şey açıldı. Değil mi?
Bu yenisi daha mı iyi yani? Yenisine daha hı- yavaş mı bitiyor su?
Evet evet Ece. Sen daha yeni mi aldın onu?
Evet.
Ha. Uzaktan ateş et kızım. Daha güzel temizliyor. Ee.
Bak çok detaylı detaylı temizleme yapmazsanız olmuyor ha, ona göre.
Vallahi ben çok güzel. Hepsini gıcır gıcır yaptım Yusuf.
Hayır.
Hepsini gıcır gıcır yaptım Yusuf.
Arkadaşlar ben sonraki yere geçtim.
Bir sonraki bize tekrar tıklayabilirsin Efe.
Burası çok fazla.
Aha. Bin, oo, bin tane kir temizlemişim ama şeyim boşaldı gene. Çok az. Bunun tepesi kaldı benim sadece. Bitirmek üzereyim arkadaşlar. Bin de param var ama bana dört bin para lazım öbür tank için. Acaba tabancamı da değiştirebiliyor muyum? He?
Evet, evet ben değiştirdim.
Kolum ağrıdı.
Gerçekten mi?
Evet.
Tabanca, tabanca belki daha çok şey yapar.
Yalan.
Ateş eder. Daha güzel temizler. Aa,
Bir şey yap, sizin kolunuz ağrıdı
Benim
shop'a tıklayayım.
mı sallamaktan?
Dur bakayım.
ağrıdı benim.
Oo, bir dakika. Burada paralı iki katı para yok. Shop'ta bir şey yokmuş. Şimdi öbür, evet, öbür bölüme gidelim mi? Bitirdiniz mi?
Bir dakika dur, ben arabamı yıkıyorum. Bak ben...
Ya ben niye bu kadar arkadan?
Ben de şunu.
Bakın siz mesela sizin temizlemeniz bin, benim daha dört yüz.
Ece uzaktan ateş et. Uzaktan. Uzaktan ateş edersen. Heh.
Uzaktan yapıyorum zaten.
He, vallahi bilmiyorum. Geniş yapmıyor musun? Nedir? Ben bir dakika e, şeylere bakacağım.
Ece temizlemeyi bilemiyor.
Işınlana bakacağım. Aa, bahçe açıldı. Ben de bahçe açılmış. Otopark bitti, bahçe açılmış. Bahçeyi de temizlememiz gerekiyor. Sen de açılmış mı Yusuf?
Hem de orası çok fazla.
Evet açık.
Işınlanmadan. Tamam Ece sen de açılmış mı?
Bakayım teleport.
Heh.
Garden. Ha evet açılmış.
Evet açılmış mı? Tamam hadi gidelim o zaman. Yürüyün. Koşun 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 koşun.
E benim suyum...
Gel burası. Burada da su vardır ya. Su alacağımız bir yer var var gel.
Evet, okyanus yine.
Oo, garden çok fena ya. Bahçe çok fena. Leş gibi. Kim bahçesini böyle pis bıraktı ya?
Hmm.
Vallahi öğretmen benimle gurur duyacak arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel işler başardım ya. Sizler bakayım. Efe. Efe, Efe en çok yardımcı
Huu.
Aa.
olan bu bölümde Efe oldu bana ya. Efe tıkır tıkır yapıyor.
Keşke
Ee?
Ne alakası var ya?
hepimiz hepimizin aynı
Ee?
Aynen.
olsa çok iyi olur.
Ee? Şöyle.
Çünkü kendi yapınca zor oluyor.
Heh.
Hı.
Tek başına yapınca değil mi? Aha gene bitti. Bir hemen su doldurmaya gittim arkadaşlar. Allah'tan dibimizde okyanus var. Yoksa kuyudan muyudan mı çekecektik? Nereden getirecektik bu suları he? Uzaklardan mı getirecektik?
Ne bileyim.
Bitmiştik.
Vallahi bitmiştik. bin altı yüz param oldu bu arada benim. Şuradaki parama tıklasam. Üf.
Oh be.
Ne oldu?
Ben artık buradan ben artık buradan dolduruyorum.
Satın al.
Hı.
Çift tank.
<laughs>
Oo, ultra tank. Oo. Robux ile satın al. Robux ile satın al deyince kaç para? yüz kırk dokuz Robux. Git be. dört bini biriktiririm. iki dakikada daha iyi. Şöyle uzaktan. Ece senin temizlemen kaç oldu?
sekiz yüz.
Oo, iyi olmuş. Güzel. Ee,
Demek Ece her yer düzgün yapmıyorsun ondan dolayı.
olabilir. Ee, ee,
Ben bir önceki yerde her yeri düzgün yapmadım. Bekleyin bir oraya gideyim.
ee.
Bence gel gel bir şey olmaz, buraya yap gel.
Evet bence de. Ee, burayı yap yani. Ee, şuraya çıkayım.
Tamam, ben çok iyi yaptım burayı. Aa,
Efe'ye bak ya.
Ya of, oyunda okyanusa gidip filan yapmak çok gıcık.
dört bin param olmuş, yes.
E gel burada yap, bak ben böyle yapıyorum.
Tank. Tank çok çabuk bitiyor ya. Nereden dolduruyorsun Yusuf?
dört bin paraya arkadaşlar yeni bir silah aldım.
Onu doksan dokuz Robux'a şey
<laughs>
Yeni silah.
yapmış.
Robux mu almış? Hain Kostok ya. Ee, doldur doldur doldur. Arkadaşlar doldurun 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 doldurun. Vallahi çok tatlı bir oyun ya. Güzel bir oyun. Ben çok sevdim bu oyunu.
Doldur doldur doldur.
Böyle şey e, gibi. Kendimi iyi hissediyorum temizledikçe. Ee?
Evet. Tubacığım dip, dip köşe bucak gir. <laughs>
Vallahi Yusuf. Ee, bir de şey.
Su sorunu olmasa oyun çok eğlenceli.
Ee, Ece biriktirdikçe daha büyük tank alıyoruz ya. Oo.
Ben buraları tertemiz ettim ha.
<laughs> Yusuf seni de çok seveceğim bir oyun bu ha. Çok seversin temizlik. Ee?
Evet.
Oo arkadaşlar çok güzel temizledim. Harika oldu. Bayıldım ya. Gidip tankımı dolduracağım. Şöyle birazcık daha sıkayım.
Uh. Ben tankım neden boşalmış?
Tank <laughs> Dol dolduramamışsındır.
Ben az önce doldurdum ya.
bir altmış bir. Efe'nin bir elli iki. Efe'yi geçmişim temizlemede. Yusuf'un kaç acaba?
Olur olur.
Hayır ama ha temizlemede geçmişsin evet.
O kırmızı şey ne? Evet. Kaç senin Yusuf kir temizlemen?
Evet.
Kafanın üstünde yazıyor.
Kaç? bin dört yüz.
Ha.
Ya benim dokuz yüz.
Sizin kaç?
Benim bin altı yüz doksan. Oo.
Benim dokuz yüz.
Ee. Ee.
Böyle temizle temizle temizle.
Arkadaşlar yeni bir taktik buldum. Bakar mısınız? O kadar hızlı ilerliyorum ki. yüzde yirmi üç buçuğunu temizlemişim daha şeyin. Buraların.
Hmm.
Ee.
Oha ben dört bin beş yüz altınım olmuş. Bir dakika hemen.
Benim de, benim de dört bin beş yüz. Hemen çift tanka geçiyorum. Aldım çift tank. Gidip doldururum çift tankımı.
Çi- tank yerine silah alın, daha iyi, daha büyük yapıyor.
Oh.
Daha büyük temizliyor.
Sa- silah nereden alıyoruz?
Diğer sayfadan diğer sayfada bak şeyler, guns var.
Satın al. Ha, silahlar. Aa, bir sonraki şeyde bin, hemen onu alacağım arkadaşlar. Tankımı doldurayım. Mecburen artık paramızı harcadık. Buna beş yüz paramız kaldı. Bir sonraki şeyde de bin biriktirdiğimde de hemen silahımı alacağım. Üf ya, daha önce niye söylemedim bunu ya öbür sayfada diye ya. Değil mi Yusuf?
<giggles>
Olsun.
Olsun, hemen şimdi biriktiririz. Yusuf'a bak, Yusuf'a bak, Yusuf'a bak. <laughs>
<laughs>
Tam senlik demiştim.
Abi.
Öyle bir şeyle yapıyor ki. Oo ya.
Baba bana bak.
Bakayım dur.
Ya burada nasıl dolduruyor mu? Bakayım.
Buradan, hayır buradan dolduramıyor ya. Dolduramaz.
doksan yüz Robux.
yüz Robux mu verdin oradan doldurmak için?
Evet. <laughs>
Ay kostok seni.
<chuckles>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bak hızlı yapıyor mu bari?
Ha.
O mükemmel.
Ha.
He, o zaman ben de mi alsam acaba?
Ha. Hop. Vallahi çok güzel oldu.
Hop.
Ee, aa, bin param oldu. Hemen satın al. Silahlar.
Bir, bir dakika.
Püskürtmeli. Üf.
Bir şey diyeceğim, ben tankı suyla doldurunca okyanus bir an böyle gitmeye başladı. Bütün suyu aldım herhalde.
Sabahtan beri niye söylemediniz ya? He? Aha, arkamdan
E ben alamıyorum.
Ben de abim deyince aldım.
şşş, çaktırmayın.
Ha, sen de mi aldın bunu?
Hemen şimdi aldım Efe. Ta okyanusa kadar kim gidecek? <laughs> İkili, bir de ikili tankım var.
Efe bendekine bak.
Bakayım. Aa.
Bak bak bak.
<chuckles>
Şimdi görün arkadaşlar, hepsini geçiyorum. Hem silahım büyüdü, hem de şeyim büyüdü, tankım büyüdü. Ee?
Yerleri de temizlemeyi unutmayın.
Evet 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 evet. beş yüz param. Oo, param da hızlı ilerliyor. Çok güzel oldu ya.
Harika oldu. Oh be. Bakın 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 hemen temizliyorum. Çok güzel. Yusuf.
Heh.
Hain Kostok. Çok güzel oldu bu. Yeni silah.
Evet.
Efe'nin silahı bizden daha büyük galiba. Daha gelişmiş bir şey almış.
Evet. Aynen öyle.
dört binliği almış. Benim bin üç yüz oldu. Hemen biriktirir biriktirmez ben de alacağım.
Ya ben de alıyorum buradan ya doksan dokuz kısa.
<laughs> Üşengeçlik seviyemiz Yusuf.
Ne olacak sonuçta?
Evet.
Ay.
Arkadaşlar sizce dört bine silah mı almalıyım yoksa dört bine şu arkadaki şey mi?
Ya da almıyorum.
Efe al al.
Silah al silah Ece.
Tamam hadi aldım ben.
Silah al. bin Robux'a, ama yüz Robux'a şuradan doldurucu alırsın gel bizim gibi.
doksan, yüz doksan.
Bak.
Ver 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 ver.
Buradan dolduruyoruz biz.
Tamam bekleyin, ilk şurayı bitireyim. Burası daha yakın ya, oradan sonra oralara gelince alırım.
Ha. Tamam. He.
Tamamdır, çok iyi.
Şu anda burası okyanusa daha yakın çünkü.
Oh. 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 Valla ben şelaleyi bayağı bir temizledim ha. Tertemiz ettim.
Hepimiz bitirelim mi ondan sonra? Hı.
Oh. iki bin yedi yüz. dört bin olunca hemen başka bir silah alacağım arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum.
Heh, dört bin oldu.
Heh.
Silahımı dört bin.
Şunun tepesini.
Hayır!
Ne oldu?
Yanlışlıkla arkadaki şeyi aldım ya.
<laughs> Bir şey olmaz Ece. O da çok iyi bir şey.
Ama silahta bırakmıştım ben en son.
Olsun bir şey olmaz. Ha. Şöyle. Şu tarafı da temizleyelim. Hep suların boşuna gidiyor ya.
Aleyna yanlışlıkla sen de şey yapma, silahta bıraktım ben. Ama e, di diyerek arkadaki şeye gitmiş.
Arkadaşlar temizlik çok eğlenceli geldi bize. Baksanıza.
Temizlik imandan gelir.
<laughs> Aynen. Şu an her yeri gıcır gıcır yapıyor.
Ya şu evi ev evi ev temizlemek çok zor ya.
Oo, tertemiz ettim. Ne?
Evi çok detaylı.
Evet. Evin çok detayı var. Ben de bir girdim eve. Of dedim, bu ev, ev zor işmiş dedim. Kaçtım geri. Heh.
Aa dur şuradan tank alayım.
Şunun tepesine çıkabiliyoruz mu?
Tank.
Heh.
Al.
Oo, bu verandaya bak. Veranda leş gibi leş gibi. Aha dört bin param oldu arkadaşlar. Hemen gidip şeyi alacağım. Silahı. Satın al.
Veranda ne?
Bu tepedeki şey. Alıyorum tabancayı.
He.
Öf, yenisi on beş K. Doldurayım suyumu. Siz ne kadar temizlemişsiniz şeyi?
Bir nokta ne?
Yüzde altmış beş.
yüzde altmış beş temizlemiş.
Nerede gözüküyor?
En yukarıda.
En üstte, en üstte gözüküyor.
Yüzde yirmi yedi.
<laughs> Ece, Ece niye bu kadar yavaş ya? Bu oyun bayağı şey Ece'de. Aha şöyle. Yusuf sen kaçsın?
Hı. Nerede yazıyor?
En tepede, en tepede.
Yüzde altmış beş nokta doksan iki.
Aa, Yusuf da bayağı temizlemiş.
Oo.
Şu verandaya geri
Ya ben niye
yüz yetmiş iki.
çıkma.
yüzde yirmi yediyim?
Temizleyememişsin kızım, ne yapalım?
Çünkü temizleyemiyorsun.
Heh. Şöyle.
Ya tabancayı alacaktım.
Evin bu tarafını unutmuşum. Ah gene suyum bitti.
Soyan bir daha Yusuf bak. Sen eski tabancada kalmışsın Yusuf. Paran yok mu?
Alayım dur.
He.
Ya ben onu alacaktım. Gittim yanlışlıkla arkama iki şey aldım.
Kolum. <laughs> Ay.
O da güzel Ece. Bende iki tane var daha fazla.
Kolum.
He.
Yoruldun mu?
Evet.
<laughs> Efe'nin kolu ağrıdı. Şöyle o.
Gerçek hayatta yapmıyorsun bile.
Elimi sallamaktan
Evet. Gerçekten zor bir oyun arkadaşlar. Sürekli böyle mouse'u salla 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 salla.
Hı hı.
Clean böyle yavaş yavaş.
Çok iyi temizledim ama.
Of çok güzel.
Harika oldu. Oh, sizler de böyle bu videoyu izlerken böyle şey şey izlersiniz.
aklımda bir fikir var.
Ee.
Sağ kolum yorulduğu için sol kolla temizleyeceğim.
<laughs>
Sen solak mısın?
Hı.
Solak yapabilecek misin arkadaşlar?
Deneyeceğim.
Bu arada Bilge solak.
Bakalım.
Sizlerden aranızda solak olanlar varsa yorumlara yazsınlar bakalım. Hanginiz sağlak hanginiz solak çok merak ettim. Yazın bakalım yorumlara.
He, elimde silah yokmuş, dur. Ben de diyorum niye yaptım.
Evet bir dakika o zaman şöyle yapalım. Sağ olanlar ben sağlam yazsın. Ondan sonra da güneş emojisi koysun. Solak olanlar da ben solağım yazıp yağmur emojisi koysun. Çok merak ediyorum ne çıkacak sonuçlar.
<chuckles> Evet.
Oo.
Ay ben de çok merak ettim.
Bizim evde sadece Bilge solak değil mi? Hop.
Evet.
Abim iki eliyle de yazabiliyor.
Evet Efe de çift elli.
Yo.
Aa, aranızda çift elli olan varsa Efe gibi yazsınlar arkadaşlar.
Öyle bir şey mi vardı?
Yorumlara bulut emojisi koysun.
Evet bakalım. Şimdi Efe hem solu hem sağ kullanabiliyor. İlginç.
Ya.
Yüzde kaç oldunuz?
yetmiş altı.
Ne?
<laughs> Ece'ye bak ne ediyor?
Ya ben şu detaylara girdim ya.
Detaylar çok zor ya. Acaba bir önceki bölüm kaç bitirdik? Heh. Sen yerleri temizledin mi? Bu su, su çok çabuk bitiyor ya. Vallahi sinir oldum ha.
Anne bir çözüm biliyorum.
Neymiş o?
Daha güçlü bir tank.
Daha güçlü bir tank.
Evet.
Abi de zaten para biriktirip tank alıyorum da. Doldurdum tankımı. Şuraları yapmam. Ya minik detaylar çok gıcık Yusuf.
Olsun ama ben, ben ruh hastası oldum burada.
Gerçek oyunda
<laughs>
Şuradaki yolu temizleyeceğim.
gerçek oyunda öyle bir detaylar var ki.
Ya arkadaşlar e, Ece'nin kanalında ve Efe'nin kanalında simülasyon, bunu simülasyon gerçek oyunu oynayalım mı?
Evet.
Oynamamızı istiyorsanız mutlaka yorumlarda yazın. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Ona göre oynarız valla. Bence oynayalım. Ne diyorsunuz ha?
Bence de
Olur.
Bunun gerçeğini, Roblox olmayanını, gerçek hayattakini oynayacağım ben.
oynayalım.
Çok merak ettim. Tam da bizim aileye göre. Böyle
Clean.
Yüzde seksen oldu daha.
oh bakın. Hepimiz mutlu oluyoruz temizledikçe. Heh.
Bence gayet güzel bir şey. Kaç? Seninki kaç Tuba?
yüzde yetmiş dokuz nokta yetmiş iki.
Clean.
doksan sekiz.
Efe bitirmiş. Efe'ye bak. Doldur doldur Aleyna. Doldur
Bir
Bir tek şu
tankını doldur.
şey diyeceğim. Siz, babam mesela direkt böyle mouse'unu sallıyor.
camlı yer kaldı.
Ben böyle yavaş yavaş clean.
Evet Ece ondan galiba. Ben bütün suyu bitiriyorum. Foşur foşur yıkıyorum.
Heh, tamam benimki açıldı.
Foşur foşur. Hangi bölüm açıldı?
Araba.
Araba bölümü açıldı arkadaşlar Efe'ye.
What?
Ne oldu?
Quick doldurma yeri arkadaşlar.
Ne oldu? Heh.
Neresi biliyor, ne yapıyor biliyor musunuz? Bir daha almanız gerekiyor.
Sadece gerçekten mi?
Şaka yapıyorsun.
yüz Robux'u sadece burası için mi vermişiz?
Şaka yapmıyorum. Evet.
Ay dolandırıldık
Dolandırıldık.
<chuckles>
arkadaşlar. Hii.
Dolandırılmışlar. Ben bir sonraki bölümde alacağım. <laughs>
Ay Yusuf dolandırıldık.
Hainler.
Dolandırıldık Yusuf.
Düşünsenize ilk bölümde aldığınız. O zaman daha kötü olurdu.
Evet. Ne yapacağız? Dolandırıldık. Ben istemem bak böyle işi.
Hemen Roblox Roblox'a il- iletişime geçip Robux'umuzu geri alacağız.
Şey yazalım. Evet. Vallahi ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse hadi gelin toparlanın. Ben de yüzde doksan seksen beş bitirdim. Efe de hemen gitti bak bak gel lan buraya. Efe de köşk açılmış köşk diyor arkadaşlar.
<chuckles> Geldim.
Bırakamam. Aa ev. Evin içinde temizliyor muyuz?
Dayanamıyor. Yusuf gel. Evin içinde temizlemiyoruz.
Geliyorum bir saniye.
Dışını temizliyoruz sadece. Buradayız arkadaşlar, toparlanın. Ben bu simülasyon oyununu çok sevdim.
Huhu.
Eğer sizler de sevdiyseniz mutlaka videomuza like atın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.